Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate nokta io'nun düzenlemiş olduğu iki adet airdrop'undan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu airdrop'a öncelikle kimler katılabilir? Hem yeni hem eski kullanıcılar bu airdrop'umuza katılabilir. Öncelikle yeni kullanıcıların videomun açıklama kısmına vermiş olduğum Gate nokta io kayıt linkinden kaydını oluşturup ve kimlik onaylarını K Y C bir ve K Y C ikilerini mutlaka tamamlamaları gerekiyor. Kimlik onaylarınızı tamamladıktan sonra bu tarz etkinliklere katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar ve gerçekten de şansınıza göre güzel de bir aylık bir gelir elde etme şansına sahipsiniz. Şimdi adım adım airdrop'umuza geçiş yapalım arkadaşlar. İlk airdrop'umuza geldiğimizde ise arkadaşlar bizlere burada toplamda iki bin dört yüz adet kripto kazanacağımız belirtilmiş. Tabi burada yapmamız gereken bulmacanın cevabını istiyor arkadaşlar. Ben burada bulmacanın cevabını dört olarak işaretledim. İki resim arasındaki farkı kaç fark var diye soruyor. Ben ayakkabılarından ağaç, şuradaki ağaç, ayakkabılar, şurada ayı var. Burada ayı yok. Yerinde işte hediye kutusu var. Bir de şurada elinde görmüş olduğunuz gibi Noel Baba'nın şeker var. Burada da o şeker yok. Yani toplamda ben dört tane gördüm. Zaten şıklarda maksimumda dört var arkadaşlar. Burada yapmamız gereken belli başlı kurallarımız var. Öncelikle sosyal medya görevlerini tamamladıktan sonra ve minimumda elli dolarlık bir işlem hacmi yapmamız gerekiyor. Bu da burada belirtmiş olduğu tarihler arasında sizlerin minimum işlem hacimlerinizi tamamlamanız gerekiyor. Ve ödüllerin de yedi iş günü içerisinde de hesaplarınıza tanımlanacağını burada belirtmiş. Arkadaşlar burada dediğim gibi yine M, M C R T tokenden ödüller dağıtılacak ve iki bin dört yüz adet. Şu andaki piyasa değerine göre bakarsak toplamda on dolar kazanma şansına sahibiz. Şimdi geldik ikinci airdrop'umuza geçiş yapalım arkadaşlar. İkinci airdrop'umuza geldiğimizde ise arkadaşlar burada da aynı şekilde bin dolarlık bir ödül havuzu var ve bizler buradan da ayrıyeten yirmi dolar kazanma şansına sahibiz. Aslında burada yapmamız gereken basit bir e, görevimiz var. Buradaki sosyal medya görevlerini tamamlayarak dediğim gibi her seferinde de şunu söylüyorum. Arkadaşlar kendi linklerinizi Facebook e, videomun açıklamalar kısmında belirtmiş olduğum Facebook airdrop grubunda paylaşabilirsiniz ve oradan da ekstradan da referans elde etme şansına sahipsiniz. Şimdi buradaki görevleri tamamladıktan sonra burada da on dört iş gün içerisinde dağıtılacaktır diye. Birisi yedi iş gün içerisinde, bu da on dört iş gün içerisinde dağıtılacak ve hangi kriptodan dağıtım yapılacağı da burada sizlerle belirtmiş durumda. Ve aynı şekilde işlem hacmini bir önceki airdrop'umuzda yapmış olduğumuz işlem hacminiz bu airdrop'a da geçerli olacaktır arkadaşlar. Bunu da sizlerle belirtmiş olayım. Şimdi bu tarz airdrop'larda her hafta sonu değerlendirilmeye gidiliyor ve beğenilerimiz, işte retweetlerimiz, takiplerimiz kontrol edildikten sonra pazartesi veyahut da salı günleri bunların açıklanıyor arkadaşlar. Bunlara da kontrollerinizi I D üzerinizden yapabilirsiniz. Şimdi şunu her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Kendi I D'nizle farklı hesaplarla da olsun bu tarz airdroplara tek hesapla girmenizde fayda var. Alt hesaplarla girmeyin arkadaşlar. Çünkü hileye girdiği için otomatikmen diskalifiye olma şansınız var. Artı e, e, Twitter olsun, Telegram olsun katılmış olduğunuz airdropların gruplarından asla ve asla çıkmayın arkadaşlar. Retweetinizi, beğeninizi hiçbir şekilde geri almayın. Bazıları etkileşim olsun diye yapıyorlar diye böyle bir muhabbeti var. Bu muhabbete de kanmayın arkadaşlar. Yani tabii ki etkileşim olmadan sizlere hiçbir şekilde ödül vermezler. Tabii bunların da amacı zaten bu şekilde. Reklamı bizler reklamını yapıyoruz. Reklam karşılığında şansımıza on, yirmi, otuz ne çıkarsa bunları kazanıyoruz. Tabii bizlerin amacı ücretsiz bir şekilde kazanmaya çalışmak arkadaşlar. Şimdi airdrop'umuzun adım adım sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Gate nokta io'nun düzenlemiş olduğu airdrop sayısına baktığınızda ve diğer borsaların düzenlemiş olduğu airdroplara baktığınızda gerçekten arada büyük bir uçurum var. Çoğu borsa sadece ve sadece bir dolarlık, iki dolarlık airdroplar düzenliyor. O da sık değil. Ama Gate nokta io gerçekten bu konuda biraz daha gelişmiş bir altyapıya sahip. Tabii ödemeler yedi ile on beş gün iş günü içerisinde ödemeler biraz gecikmeli gelebiliyor. Buna da tabii katlanmakta fayda var. Diğer borsalar gibi iki dolarla üç dolarla kimseyi de kandırmıyorlar. Dediğim gibi elinizden geldiği kadar bu tarz etkinliklere katılmanızı tavsiye ederim. Tabii buradaki amaç zaten şu: ne kadar çok airdrop'a katılımcı olursa kazanç oranınız burada artmış oluyor. Yani şurada göstermiş olduğum tablo var arkadaşlar. Burada diyor ki ne kadar çok kişi katılırsa ödül miktarınız o kadar çok artar. Yani düşük bir katılımcı olduğunda arkadaşlar on dolar alabilirsiniz. Burada işte minimum beş, beş bin kişi katılımcı olursa arkadaşlar yirmi dolar kazanma şansına sahipsiniz. Tabii buradaki mantık şu. Eğer ki on bin kişinin üzerinde katılırsa elli şanslı kazanana, eğer ki beş binin üzerinde olup da on binin altında bir rakamda olursa da burada diyor ki maksimum diye yirmi beş kişiye dağıtım yaparım. Buradaki amaç zaten bu. Bizlerin burada ne kadar çok emek verirsek, ne kadar çok katılımcı olursa hem ödül miktarımız artmış oluyor hem de katılımcı sayısı burada, yani ödül sayısı daha da çok kişiye ulaşmış oluyor. Tabi bu tarz bu etkinliklerde bunlara katlanmak gerekiyor arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar da bu tarz etkinliklerin devamını geldiği sürece de bizlerin bir e, kazanç kapısı olduğunu da belirtmekte fayda var. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da sizler bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olup ve güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.